Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımız.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Evet, açılışı Asil Bey oğlum yaptığına göre şimdi videomuza geçebiliriz. Bu kutu açılımız çok uzaklardan geliyor. Bayağıdır beklediğimiz bir kutu açılımı. Temu'dan yaptığımız alışveriş sonunda evimize ulaştı. Detaylı şekilde hemen şu yukarıda da kaç gün sürmüş, ne kadar sürmüş açıklama olarak yazacağım. Anlatmayla uğraşmak istemiyorum. Direkt ürün size kadar, evinize kadar geliyor. Hiç merak etmeyin. MNG kargo ile geldi bu arada. Onu da bildireyim. Yabancı bir firma getirmedi. İçiniz rahat olsun. Alışveriş yapabilirsiniz. Hadi gelin ürünlere geçelim. Nasılmış görelim. Evet, şimdi ben de merak ediyorum. Çünkü rastgele aldık.
Ben de.
Sen çok merak ediyor musun? Hadi ya. Neler varmış görelim. Evet, dediğim gibi rastgele ürünler aldık. Bu ne oğlum? Böyle bir şey çıktı. Sen tabi gözler şeyde. Bu şeydi. Arabanın direksiyonu için çok ısınmasın diye. Dur dur, sıra sıra gidelim, tamam. Arabanın direksiyonu için kılıf arkadaşlar, çok ısınmasın diyeydi. Yani güneşliğiniz olmadığı zaman direksiyon kısmına böyle takıyorsunuz. Bunu da görsel olarak göstereceğim ayrıyetten. Şöyle koyalım oğlum. Devam edelim. Bu ne lan?
Ne mi?
Bunu bilmiyorum. Bunu geçelim. Bu ne? Evet, oğlum güzel bir şeye şu an değindi. Arkadaşlar gördüğünüz bu lokma takımı. Bu buralarda çok pahalı olduğu için oradan aldım. İşe yarar mı derseniz bakacağız. Nasıl bir şeymiş kalitesine önce bir bakalım. Yani 12'li bu arada. Ürün sağlam geldi. Kutusu falan hafif eziklik var ama o kadar sorun değil. Evet, sayalım. Say oğlum. Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11.
10, 11.
Ha, dur, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Heh, tamam, doğru oldu. Bununla beraber böyle 12 oluyor. Evet, gördüğünüz gibi ürün şu şekilde arkadaşlar. Hemen kısaca gösterelim. Gösterebiliyoruz mu? Şunu şöyle takıyorsunuz. Ucuna da bunu takıyorsunuz. Daha sonra Bu şekilde sıkma işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Anam, pardon. Ufak ama şu an kullanışlı. Gücü mücü şöyle ayarlanabiliyor arka tarafında. Bu da tersi. Şu da sağ tarafa. Şöyle şu da sol tarafa. Evet. Bu da böyle bir şeydi. Al oğlum. Oyna sen bununla. Bu ürünümüz geldi. Şimdi diğerini inceleyelim. Yani ben deneme amaçlı aldım. Hani şey yapalım diye. Ürün geliyor mu gelmiyor mu diye sizlere göstermek istedim. Aa, biz tabi bunu şey yapmıştık. Evet, asıl şöyle bir ürünümüz var. Bunu gelmez sandım ama geldi. Bu şekilde arkadaşlar. Ürün gayet sağlıklı. Al onu. Evet, şu da aslında ben bunları renkli almıştım sanki ya. Sibop kapakları araba tekeri için. Dörtlü. Bu bile geldi yani. Sen şöyle bir ürün ta Temu'dan, yurt dışından geliyor. Evet, şimdi tek tek bakıyorum. Bu da arkadaşlar bizim sağ olsun gençlerimiz var. Böyle güzel, iyi gençlerimiz. Arabamızın kapısını tak tak diye böyle vurdukları için şöyle bir şey aldım. Yumuşatıcı. Kapıyı yumuşak şekilde örtecekler artık. Örtecekler. Arkada gülüyorlar şimdi. Siz bilmiyorsunuz ama neyse. Bak oğlum bile güldü. Evet. Şöyle bir şey geldi. Şimdi bunu şöyle rastgele anlatıyorum ki şey yapın diye. Bunu bayağıdır bekliyordum aslında. Kalite olarak da güzel, kötü değil. Direksiyon kılıfı arkadaşlar, universal. Bunu da direkt geçireceğiz, bakacağız. Bununla ilgili ya şu arabayla ilgili diğer şeylerini hepsini bir video daha yaparım büyük ihtimal. Ama siz merak ettikleriniz varsa sorabilirsiniz.
Hangi araba?
Bizim araba oğlum. Şu bant da ama neyin bantıydı şu an tam su geçirmez bant diye hatırlıyorum.
Ya.
Metrelik şeyleri var. Ha, 1 metre 2 santim boyunda olarak şey yapmış. Su geçirmez bant o da. Evet, şu arkadaşlar Type-C şarjıydı ama ben telefonumu <laughs> sattım. Type-C şarj. Bunu hiç paketini açmayayım. Ama çok çok kaliteli görünüyor. Ve oynar başlıklı. Keşke bunu şey yapmasaydım. Neyse, ileride başka bir şey olursa onu şey yaparım. Arkadaşlar kaliteyi size şöyle gösterebilirim. Kalınlık. Ondan sonra şuradaki oynar başlığı falan görüyorsunuz.
Şuradaki Type-C'nin oynar başlığı bu da. Evet, bu da geldi. Bakayım. Toplamda işte 1000 küsür liralık ürün var burada. Arkadaşlar hani ön yargıları kırmak için bu ürünleri sipariş etmiştim. Ürünler geliyor mu gelmiyor mu diye aklımızda kalmasın diye. Gönlünüz rahat olsun. Yani en fazla 20 gün içinde, 13 gün içinde gelen var. 20 gün arasında gelen var. Bazen gümrükleme aşaması uzun sürdüğü için zaten dediğim gibi şu yukarıda da paylaşacağım onları. Gönül rahatlığıyla alışverişinizi yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.